Herkese merhaba. Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT Matematik branş denemelerinden 15. denemeyi çözeceğiz bu videoda. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni 24 tane özdeş eşkenar üçgene bölünüp şekildeki gibi boyanıyor demiş. M kırmızı boyalı bölgelerin alanının M eşittir diyorum. Kırmızıların kaç tane olduğuna bakalım arkadaşlar. 3 tane olduğunu gördüm. 3 bölü diyelim. Mavi boyalı bölgelerin alanına oranını veriyormuş. Buna M diyormuşuz biz. Kaç tane mavi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. M'yi 3 bölü 8 olarak bulduk. N ise mavi boyalı bölgelerin alanının kaç tane vardı? 8 tane vardı. Bölü diyorum. Sarı boyalı bölgelerin alanına oranı. Sarı kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Hatta bunu sadeleştirdiğimizde de 4 bölü 3 gelecektir diyebiliriz. Gösterdiğine göre M artı N'in toplamını sormuş. Yani 3 bölü 8 ile 4 bölü 3'ü topla diyor. Payda eşitleyecek olursak şunu 8 ile bunu da 3 ile genişletebiliriz. 3 çarpı 3 9, 8 çarpı 4 32 bölü 8 çarpı 3 24 olarak geldi. 32'ye 9 ekledim 41 oldu. 41 bölü 24 oldu cevabımız, yani Adana seçeneği. İkinci sorudayız. X ve Y doğal sayılar olmak üzere demiş. Mavi şeklin içerisine X ve Y yazıldığında bu X çarpı Y anlamına geliyormuş. Pembenin içerisine yazıldığında bu X artı Y anlamına geliyormuş. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi mavinin içerisine yazıldığında X çarpı Y anlamına geliyordu. X çarpı Y'nin aslında 36 olduğunu söylemiş bize burada arkadaşlar. Buna göre bize neyi sormuş? X artı Y'yi sormuş. Bu en az 12'dir demiş. Bakalım gerçekten en az 12 mi oluyor? Şimdi sayıları birbirine uzak verelim. Şimdi bunların doğal sayı olduğunu biliyorum. 36 ile 1 verdiğimi düşünsem arkadaşlar bunların toplamı 37 yapar. Sayıları birbirine yaklaştıralım. Kaç verebiliriz mesela en yakın? 6'ya 6 verebiliriz. Bu durumda toplamları 12 yapacaktır. Bak sayı küçüldü. Uzaklaştığında büyüdü, yakınlaştığında küçüldü. Dolayısıyla en az burada 12 gelecektir. Birinci öncülümüz doğrudur diyeceğiz. İkinci öncüle bakıyorum. Burada pembenin içerisinde X ile Y verdiği için bu aslında X artı Y'yi söylemiştir bize. X artı Y'nin 16 olduğunu söylüyor. Mavinin içerisinde X ve Y olduğunda da bu X çarpı Y anlamına geliyordu. Yani aslında bize burada X çarpı Y'nin en çok 64 olduğunu söylemiş. Şimdi sayıları uzak versek arkadaşlar, mesela 1'e 15 versek 15 çarpı 1'den çarpımları 15 olur. Sayıları yaklaştırsak en fazla ne kadar yakınlaştırabiliriz? 8'e 8 yaparız. Bu durumda çarpımları ne olur? 8 çarpı 8'den 64 olur.
Bu durumda en çok 64 geldi. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncüle bakıyorum şimdi. Mavinin içerisinde x ile x var. Bunların çarpımı x kare demektir. Pembenin içerisinde x, x var. Bunların toplamı demektir bu. Yani iki tane x demektir. Eşittir 8 ise x 2'dir diyor. 2'yi bir yerine yazalım arkadaşlar. 2'nin karesi artı 2 çarpı 2. Bakalım kaç geldi? 2 çarpı 2 4. 2'nin karesi de 4. Toplayınca gerçekten 8 geldi. Demek ki gerçekten x eşittir 2'ymiş. Üçüncü öncülü de aldık. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne seçeneği oldu. Üçüncü sorudayız. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere sarı kutunun içerisine eğer A yazılırsa bu 2A artı 1 anlamına geliyormuş. Mavi üçgenin içerisine B yazılırsa bu da B eksi 1 anlamına geliyormuş. Örnek vermiş. Mesela sarı kutunun içerisine 2 yazıldığında bu 2 çarpı 2 artı 1'den 5 geldi. Mavi üçgenin içerisine 3 yazıldığında 3 eksi 1'den 2 gelmiş oldu. Bu şekilde göstermiş. Bize de şöyle bir eşitlik vermiş. Sarı kutunun içerisine 24 yazmış. Sarı kutunun içerisindeki 24 şu anlama gelecektir. 2 çarpı 24 artı 1 anlamına gelecektir. Bu da 49 demektir arkadaşlar. Mavi üçgenin içerisindeki 7 de şu anlama gelecek. 7 eksi 1'den 6 anlamına gelecek. Sarı kutunun içerisine 3 yazmak 2 çarpı 3 artı 1 anlamına gelecek. Bu da 7 demektir. Mavi üçgenin içerisine de x artı 2 yazmak. Bu da ne anlama geliyor? X artı 2'den 1 çıkart. Yani x artı 1 olsun anlamına geliyor. Şimdi şunları bir yerine yazalım hadi. 49'un üzerinde ne var şu anda? 6 var. Eşittir diyorum. Diğer tarafta 7 var. Üzerinde de ne var? X artı 1 var. 49'u 7'nin karesi olarak yazabilirim ben. Üzerinde bir de 6 var. Burada da ne var? 7 üzeri x eksi 1 var. 2 çarpı 6 7 üzeri 12 geldi. Eşittir 7 üzeri x eksi 1. Eşitlik var. Tabanlar eşit. O zaman üstler de eşittir. X eksi 1 eşittir 12 ise eksi 1'i karşıya attım, artı 1 olarak geçti. X eşittir 13 olarak geldi. Bize de zaten x'i sormuştu. Cevabımız Edirne oldu. Dördüncü sorudayız. Yukarıda verilen bilyelerin ağırlıkları aşağıdaki gibidir. Buna göre x, y, z arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? X'i kök 2 artı kök 5 olarak vermiş. Y'yi 1 artı kök 6 olarak, Z'yi de 2 artı kök 3 olarak. Bunların hepsi köklü sayılar olduğu için bu şekilde aralarında sıralama yapmamız çok zor. Ama bunların karesini alacak olursak arkadaşlar, x'in karesini alalım mesela. Birincinin karesi yani kök 2'nin karesinden 2 geldi. Artı ikincinin karesi yani kök 5'in karesinden 5 geldi. Ve birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 çarpı kök 2 çarpı kök 5 yani kök 10 gelmiş oldu. X kareyi bu şekilde bulabiliriz. Hatta şuraya toparlayarak yazalım. X kare eşittir 2 artı 5 7'dir. 7 artı 2 kök 10 olarak gelmiş oldu. Şimdi y'ye bakalım. Y'de de iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesinden 1, ikincinin karesi kök 6'nın karesi 6. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı 1 çarpı kök 6 yani 2 kök 6. Toparlayarak şuraya yazalım. Y kare eşittir 1 artı 6'dan 7 geldi. Buradan da 2 kök 6 geldi diyebiliriz.
Şimdi z'ye bakalım arkadaşlar. Z kare eşittir diyorum. Birincinin karesi yani 2'nin karesinden 4, kök 3'ün karesinden 3, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Buradan da şöyle düzenleyerek yazacak olursak 4 artı 3 7'dir. 2 çarpı 2'den 4 kök 3 gelir diyebiliriz. Şimdi bunların arasında bir sıralama yapalım arkadaşlar. Şimdi 7 zaten üçünde de ortak değil mi? O yüzden 7'ye artık bakmasak da olur. Burada 2 kök 10 mu daha büyük, 2 kök 6 mı daha büyük, 4 kök 3 mü daha büyük? Bunlar belirleyecek hangisinin daha büyük olduğunu. Şöyle yapabiliriz aslında. Hepsinde şu ikileri içeriye alacak olursak, bu 2'yi içeri aldığımızda 4 çarpı 10 olacaktır. Yani burası kök 40 olacaktır aslında. Burada 2 içeri aldığımızda 4 çarpı 6 yani kök içerisinde 24 olacaktır. Burada 4'ü içeri aldığımızda 16 çarpı 3'ten ne gelecektir? Kök 48 gelecektir. Şimdi biz buradaki en büyüğünün kök 48 olduğunu biliyoruz. Yani en büyüğü z'ymiş. İkinci büyük x'miş. En küçüğümüz de y'ymiş. Küçükten büyüğe doğru bir sıralama yaptığımızda y küçüktür, x küçüktür, z diyeceğiz. Bu durumda cevabımız da Edirne seçeneği olacak. 5. sorudayız. A, B ve C tam sayıları için A çarpı B çarpı C artı B kare çarpı C sayısının tek sayı olduğu bilinmektedir. Şimdi arkadaşlar burada bir tane B'nin hem burada hem burada olduğunu görüyoruz. Bir tane C'nin hem burada hem burada olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B çarpı C parantezini alacak olursam B çarpı C'yi kapattım. A kaldı, içeriye yazdım. Buradan da C'yi kapattım. B'lerden bir tanesini kapattım. Geriye B kaldı. Bunu da içeriye yazdım. Bunun sonucunun bir tek sayı olduğunu söylemiş bize. Şimdi eğer sonuç tek sayıysa o zaman burası da tektir. Çarpım halinde burası da tektir. Çünkü tekle tekin çarpımı tek yapacaktır. Bir tanesi bile çift olsaydı sonucu çift yapardı. Peki B çarpı C tek olduğuna göre arkadaşlar burada yine çarpma işlemi var. Dolayısıyla ikisinin de tek olması gerekiyor diyebiliriz. B'nin tek olduğunu anladık. O zaman A'ya ne verelim ki bu sonuç tek olsun? Eğer A çift olursa çiftle tekin sonucu toplamı tek olacaktır. Dolayısıyla A çift geldi. B tek geldi. C tek geldi. Şimdi seçeneklere bakalım. Hangisi doğrudur diye sormuş. A çarpı B tektir. Çiftle tekin çarpımı çifttir. Yanlış. A çarpı C çiftle tekin çarpımı çifttir. Yanlış. Üçünün toplamı çifttir diyor. Tekle tekin toplamı çifttir. Bunları çiftle toplayınca tekrardan çift yapacaktır. Bu bir kalsın bakalım. A kare artı B kare çifttir. A çiftti, karesi de çift olacaktır. B tekti, karesi de tek olacaktır. Çiftle tekin toplamından tek gelecektir. Bunu eledim. E'ye baktığımda A kare artı C kare çifttir demiş. A çiftti, karesi de çift oldu. C tekti, karesi de tek oldu. Dolayısıyla çiftle tekin toplamından tek geldi. Bunu da eledim. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. 6. sorudayız. X, 2Y ve 2XY 3 basamaklı doğal sayılardır. Her birinin birim fiyatı TL cinsinden tam sayı olan A ve B marka ürünlerinden 6 tane A marka ürün alan Ayşe X2Y TL ödüyormuş. O zaman 6 çarpı A eşitmiş arkadaşlar x2y'ye diyebiliriz.
4 tane B marka ürün alan Fatma ise 2XY TL ödemiştir. O zaman 4 çarpı B'ye de şöyle 2XY diyebiliriz. Şimdi A'nın ve B'nin biz tam sayı olduğunu biliyoruz. Şurada belirtmişti bize tam sayı diye. Eğer tam sayısı arkadaşlar burada şunu söyleyebilir miyiz? X2Y sayısı aslında 6'ya bölünebilen bir sayıdır diyebiliriz. 6'ya bölünmesi ne anlama gelir? Hem 2'ye bölünecek hem 3'e bölünecek anlamına gelir. Aynı şekilde şurada da B'nin tam sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 2xy sayısı 4'e bölünebilen bir sayıdır. O zaman 4'e bölünme kuralımız neydi? Son iki basamağının 4'ün katı olması. Yani xy sayısı 4'ün katı olmak zorunda diyebiliriz. Şimdi 2'nin katı olması için son sayının çift olması lazım. Yani y kesinlikle bir çift sayı gelecek diyelim önce. 3'ün katı olması için de rakamları toplamının 3'ün katı olması lazım. Yani x artı 2 artı y 3'ün katı olan bir sayı olmak zorunda. Peki bize ne sormuş bakalım. Buna göre demiş A marka ürünlerden bir tanesinin fiyatı en az kaç TL'dir? Şimdi biz burada aslında X2Y'nin en az olmasını istiyoruz değil mi? A markasının en az olmasını istiyorsak bunun da en az olmasını istiyoruzdur. En az olmasını istiyorsak da X'e verebileceğimiz en küçük sayıyı veririz. Mesela buraya 900 versek 920 gibi bir fiyatı olur. 800 versek 800 gibi ama 100 verdiğimizde 120'li bir fiyat olacaktır. 0 veremiyoruz zaten en başta olduğu için. O yüzden X'e verebileceğimiz en küçük sayı zaten 1'dir. Şöyle 1 verdiğimizde arkadaşlar burası 210 ne gelmeli ki 4'ün katı olsun? 12 olsa son iki basamağı 12 olur ve 4'ün katı olmuş olur, sağlanır. Peki aynı şekilde 1 ile 2'yi verdiğimizde şurada sağlanacak mı? Buna da bakmamız lazım tabii ki. Gidelim x yerine 1 yazalım. Y yerine de 2 yazdık. Toplamları 5 oldu. 3'ün katı mı? Değil. Dolayısıyla bu sağlamadı diyeceğiz arkadaşlar. Şunu siliyorum. Ne vereceğiz o zaman? Şöyle bir şey diyebiliriz. X yine 1 olarak kalsın. Burası 210'lu bir şey olsun. Y 2 değil de 6 olsun. 16 olsun ve böylelikle 4'ün katı olmuş olur. Hem y'nin çift olduğu sağlanmış olur. Hem de şunları yerine koyduğumuzda x yerine 1 yazdım. Y yerine de 6 yazdım. Ne geldi şu anda? 9 geldi. 3'ün katı mı? Evet, 3'ün katı sağladı. O zaman bunu alabiliriz diyeceğiz. 216 dedik. Bu durumda x2y ne olacaktır? 6 çarpı a eşittir. X yerine 1 verdik. Ortada 2 var. Y'yi de 6 olarak verdik. İki tarafı şöyle 6'ya bölecek olursak arkadaşlar a eşittir. 120'yi 6'ya bölsek 20 yapar. 6'yı 6'ya bölsek 1 yapar. A eşittir 21 olarak geldi.
Bu durumda cevabımız da Bursa seçeneği oldu. 7. sorudayız. Yukarıda verilen sayı doğrusunda 2AB eşittir 4BO eşittir 3OC bağıntısı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar 2, 4 ve 3 nerede birleşirler? 12'de birleşirler. O yüzden AB'ye 6K diyebiliriz, BO'ya 3K diyebiliriz, OC'ye de 4K diyebiliriz diyeceğim. Şimdi şurası 4K uzunluğundaymış. OB arası 3K uzunluğundaymış. AB arası da 6K uzunluğundaymış. Peki buraya şimdi şu nokta olarak buraya 6K diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü burası sıfırın sol tarafında yer alıyor. O zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Şurası aslında pozitif tarafta yer aldığı için nokta olarak yazdığımızda 4K noktasıdır. Yani şöyle düşünelim. Mesela şurası 4 uzunluğunda olsun. Burası 3 uzunluğunda. Şurası da 6 uzunluğunda olsun. Biz şuraya 4 deriz ama buraya 3 diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Eksi 3 dememiz gerekir değil mi? Sıfırın solunda kaldığı için. Bundan dolayı buraya 4K deriz. Şuraya eksi 3K deriz. Şuraya da 6K daha küçülmüştür sol tarafta kaldığı için. Eksi 9K diyebiliriz buraya da A noktasına da. O noktası başlangıç noktası ve ABC noktalarının koordinatları tam sayı olduğuna göre ABC tam sayı gelecekmiş. Yani eksi 9K, eksi 3K, 4K bunların hepsi tam sayı olacak. A eksi 6 olabilir diyor arkadaşlar. A dediğimiz neydi? Eksi 9K'ydı. Eksi 6'ya eşitlediğimizde iki tarafı şöyle gidelim. Eksi 9'a bölelim. Eksi 9'lar gitti. K eşittir. Eksiler sadeleşti. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. 2 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Şimdi bunları yerine yazacak olursak arkadaşlar. B'yi bulmak için mesela yazalım. B neydi? Eksi 3K'ydı. K yerine 2 bölü 3 yazıyorum. 3'ler gitti. Ne gelmiş oldu? Eksi 2 gelmiş oldu. Bunun da tam sayı olduğu sağlanmış oldu. Şimdi C'yi yazalım yerine. C de 4K demekti. K yerine gideceğiz biz. 2 bölü 3 yazacağız. Ne geldi? 8 bölü 3 geldi. Tam sayı oldu mu? Olmadı. Üçünün de tam sayı gelmesi gerekiyordu. Birinci öncülü eledik. İkinci öncüle bakıyorum şimdi. İkinci öncülde de B'nin eksi 6 olmasını istemiş. Yani B neydi? Eksi 3K'ydı. Bu eksi 6 ise iki tarafı eksi 3'e böldüğümüzde K eşittir 2 olarak gelecektir arkadaşlar. Bu durumda A noktasını yazacak olursak A neydi? Eksi 9K'ydı. Yani eksi 9 çarpı 2'den eksi 18 geldi. C neydi? C de 4K'ydı. 4 çarpı 2'den bu da 8 geldi. Hepsi tam sayı gelmiş oldu. O zaman ikinci öncülü kabul ederiz. Üçüncü öncüle bakıyorum. Üçünün toplamı eksi 15'tir demiş. Üçünün toplamı eksi 9K artı eksi 3K artı 4K. Bunların toplamı eksi 15'miş.
Eksi 9, eksi 3, eksi 12 artı 4K'dan eksi 8K geldi arkadaşlar. Eşittir eksi 15. İki tarafı da eksi 8'e böldüğümüzde K eşittir 15 bölü 8 olarak gelecektir. Peki bu şekilde yazdık. B'nin eksi 9 olduğunu söylemiş bu durumda. Bakalım gerçekten öyle mi? Eksi 3K'ydı B. Eksi 3 çarpı 15 bölü 8 dediğimizde eksi 45 bölü 8 gelecektir. Eksi 9 gelmez buradan. Üçüncü yanlıştır. Cevabımız yalnız 2 yani Bursa seçeneği olur. 8. sorudayız. Yukarıda bize semboller vermiş, bazı rakamlarla eşleşmektedir diyor arkadaşlar. İfadeleri 3 basamaklı 345, 352, 542 sayıları ile eşleştiriliyor diyor. Şimdi şuraya baktığımda iki tane pembe kutu var değil mi? İki tane pembe kutu, bir tane üçgen var. O zaman sayılara baktığımızda iki tane aynı, bir tane farklı olan ne var? İlk tabii yüzler basamağından bahsediyorum. 3, 3 var, 5 var. O zaman aynı olanlara 3 düşecektir. Farklı olana da 5 diyeceğiz burada. Peki hatta 5 ile başlayan 542. Bunu direkt bulduk. O zaman şurası 542'ymiş diyebiliriz. Buradan sarı olanın içerisinde 4 olduğunu gördük. Bakıyorum 345, 542. Burada farklı olarak 5 var. Onlar basamağı 5 var. Dolayısıyla bunun da 5 olduğunu gördük. Zaten çemberin içerisinde 2 geldiğini bulmuştuk. Üçgenin içerisinde de 5 geldiğini bulduk. Hepsini bulmuş olduk. Buna göre demiş. Pembe neydi arkadaşlar? 3'tü. Yazıyorum. Yeşil olan 5'ti. Çemberin içerisinde 2 vardı. Sarı kutunun içerisinde de 4 vardı. Ne geliyor buradan bakalım şimdi. 3 ile 5'in çarpımı 15 geldi. 2 ile 4'ün çarpımı 8 geldi. Bunlar toplanırsa 23 olur. Cevabımız da Denizli olur. 9. sorudayız. X ve Y birbirinden farklı gerçek sayılardır demiş. Buna göre 3 tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. X de sıfırdan büyük, Y de sıfırdan büyük. Mesela X'e 5 verelim, Y'ye de 10 verelim. Bakalım sağlayacak mı? X yerine 5 verdiğimizde 5 artı 10 eşittir. Şöyle bunları ayırabiliriz diyor. 5 artı 10 15'tir. Dışarı 15 olarak çıkar. 5 dışarı 5 diye çıkar. 10 dışarı 10 diye çıkar. Sağladı mı? Evet sağladı. O zaman birinci öncülü direkt kabul edebilirim. İkinci öncüle bakıyorum. X sıfırdan büyük, Y sıfırdan küçük. Birisi 5 olsun yine. Diğeri de eksi 6 olsun bu defa. Gidelim yerine yazalım. 5 eksi eksi 6 eşittir 5 artı mutlak değer içerisinde eksi 6. Şimdi 5 eksi eksi 6 11'dir. Dışarı zaten 11 olarak çıkar. 5 dışarı 5 diye, eksi 6 dışarı 6 diye çıkar. 5 artı 6'dan 11 gelir. Bu da sağlamış oldu. Bu da doğru. İkinciyi de kabul ettim. Üçüncüye bakıyorum arkadaşlar. İkisi de sıfırdan küçükse birine eksi 5 verelim, diğerine eksi 10 verelim hadi yine.
Eksi 5 eksi eksi 10 küçüktür diyor. Eksi 5 artı, yok direkt eksi 10'un yerine yazacağız bu sefer, artı değil. Y yerine eksi 10 yazdığımız için direkt eksi 10 olarak yazacağız. Eksi 5 eksi eksi 10'dan artı 5 gelir. Artı 5 dışarı artı 5 olarak çıkar. Küçüktür diyorum. Eksi 5 eksi 10 daha eksi 15 dışarı artı 15 olarak çıkar. 5 15'ten gerçekten de küçüktür. O zaman 3. öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne seçeneği olur. 10. sorudayız. N birbirinden farklı en az iki asal çarpanı olan pozitif bir tam sayı olmak üzere demiş. Fn şu anlama geliyormuş. N sayısının farklı asal bölenlerinin çarpımı anlamına geliyormuş. Bir tane de örnek vermiş. Mesela eğer n 18 olursa 18 2 çarpı 3'ün karesi demektir. Burada farklı asal çarpanlar 2 ve 3 var. Bunların çarpımı da 6 olacağı için f18 eşittir 6'dır diyebiliriz şeklinde bir örnek vermiş. Buna göre demiş f91 eşittir 91. Şimdi 91'in asal çarpanları nedir? Zaten 13 çarpı 7 demektir. Şimdi asal çarpanlarını çarptığımızda yine 91 geliyor. O zaman f91 gerçekten 91'e eşittir diyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda fx eşittir 6 ise x eşittir 12 olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi x yerine 12 yazdığımızda 12 çarpanlarına nasıl ayırırız? 2'nin karesi çarpı 3 olarak ayırırız. Burada asal çarpanlar hangileridir? 2 ve 3'tür. Bunların çarpımı 6 geleceğine göre o zaman x yerine 12 verdiğimizde sonuç gerçekten 6 gelebiliyor. İkinci öncülümüz de doğru oldu. Üçüncü öncüle bakıyorum. Fx eşittir 6 eşitliğini sağlayan iki basamaklı en büyük x doğal sayısının rakamları toplamı 7'dir demiş. Şimdi arkadaşlar bu dışarıya 6 diye çıktığına göre demek ki bunun asal çarpanlarından biri 2, biri 3, bu kesin. Ama tabii 2'nin üzerinde mesela sayı var mı, ne var bunu bilmiyoruz. 2'nin karesi olabilir, 3'ün karesi olur, 2'nin küpü, 3'ün küpü şeklinde olabilir. Ama bunun içerisinde 6 olacağı kesindir. Peki bu sayıyı genişletebildiğimiz kadar genişlettiğimizi düşünelim. 6'nın katlarını düşünelim. İki basamaklı en büyük 6'nın katı ne var? 96 var. 96 da ne demektir? 2 üzeri 5 çarpı 3 demektir. Eşittir 96 gelir. Daha da büyük bir sayı yoktur İçerisinde 2 ve 3 barındıran asal çarpan olarak. Dolayısıyla en büyük x doğal sayısının rakamları toplamı 7'dir demiş ama rakamları toplamını biz 9 artı 6'dan 15 olarak bulduk. Demek ki 3. yanlış olacaktır. Cevabımız 1 ve 2'den Denizli seçeneği. 11. sorudayız. A ve B gerçek sayılardır demiş. Olduğuna göre A artı B toplamı. Şimdi bunlar gerçek sayılar olduğunda biz bunları taraf tarafa topluyorduk değil mi? Yani eksi 9 küçüktür A artı B küçüktür 6 olarak gelecektir. Eğer tam sayı deseydi bunların içerisinden sayı seçerdik. O şekilde yapardık. A artı B toplamının en küçük tam sayı değeri. Buradaki en küçük tam sayı değeri nedir? Eksi 8'dir ama bu eksi 7 demiş, yanlış söylemiş. Birinciyi eledim. İkinciye bakıyorum A çarpı B. A çarpı B'de de ne yapıyorduk? Hepsini birbiriyle çarpıyorduk. Eksi 4 ile eksi 5'i çarptım artı 20. Eksi 4 ile 4'ü çarptım eksi 16. 2 ile eksi 5'i çarptım eksi 10. 2 ile 4'ü çarptım 8 olarak geldi. Bunları yaptıktan sonra en küçüğünü sol tarafa yazıyorduk. En küçüğü eksi 16.
A çarpı B dedim. En büyüğünü de sağ tarafa yazıyorduk. Yani 20 en büyüğü geldi. Bu da sağ tarafta. En büyük tam sayı değeri 7'dir demiş. Hayır, burada en büyüğü 19'dur değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla ikinci öncülü de eledik. Üçüncüye bakıyorum. A kare artı B kare. Burada kareyi nasıl alıyoruz? Şuna bakıyorduk. Bir taraf eksili, diğer taraf artılıysa buraya direkt 0 küçük eşittir diye başlıyorduk. Diğer tarafa da ne yazıyorduk? Eksi 4'ün karesini aldım 16, 2'nin karesini aldım 4. Hangisi daha büyük? 16. O zaman diğer tarafa da 16'yı yazdım. Peki şimdi bir de B'ye bakalım arkadaşlar. Bir taraf eksili bir taraf artılıysa direkt 0 küçük eşittir diye başladım yine. Diğer tarafını yazacağım. Eksi 5'in karesi 25, 4'ün karesi 16. Büyük olan 25 olduğu için 25'i yazdım. Bunların toplamı demiş arkadaşlar. Toplayalım hadi. 0 küçük eşittir diye başladım. Toplamlarına da A kare artı B kare küçüktür. 16 ile 25'in toplamı 41 olarak geldi. Toplamının değeri 40 olabilir diyor. Burada gerçekten 40 bu aralıkta yer alıyor. Hatta en büyük tam sayı değeri de 40'tır hatta. Bunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla 3. öncülümüz doğrudur. Cevabımız yalnız 3'ten Bursa seçeneği. 12. sorudayız. Elif ve İdil arasında oynanan bir sayı oyununun kuralları aşağıdaki gibidir. Elif bir sayı seçer. X diye bir sayı seçmiş olsun. Bu sayıya 7 ekler. X artı 7 oldu. Elde ettiği sonucu 5 ile çarpar. Hemen şunu geliyorum 5 ile çarpıyorum. Elde ettiği sonuçtan 15 çıkarır. Bundan hemen geliyorum 15 çıkarıyorum. Elde ettiği sonucu 5'e böler demiş. 5'e bölüyorum. Elde ettiği sayıyı İdil'e söyler demiş. Bu sayıyı İdil'e söylüyormuş. Elif'in seçtiği sayı X ve İdil'e söylediği sayı Y. Yani şu sayıyı zaten X seçmiştik. Bu işlemlerin sonucu da Y'ye eşitmiş arkadaşlar. Şimdi burada bir sadeleştirme işlemi yapacak olursak 5'ler zaten gidecektir. Burada x artı 7 kalacaktır. Eksi 15'i 5'e böldüğümüzde de eksi 3 kalacaktır diyebiliriz. Eşittir 7. Eşittir y. Ne geldi? X artı 4 eşittir y olarak gelmiş oldu. Bize neyi sormuş? X ile y arasındaki bağıntıyı sormuş. Yani y eşittir x artı 4'tür. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. 13. sorudayız. Yukarıda 10 santimlik bir cetvelle uzunlukları ölçülen yeşil, sarı ve mavi renkli kalemler verilmiştir. Buna göre bu üç kalemin uzunlukları toplamı kaç santimdir diye sormuş. Şimdi ilk olarak yeşil kaleme bakacak olursak arkadaşlar. Yeşil kalem şurada bak, tam şurası 1,5, 1,6, 1,7. Şurası 1,7. Peki şuraya bakalım bir de şimdi. Tam 3,5'ta. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen tam 3,5'ta. O zaman 3,5 ile 1,7 arasıdır. Yani 3,5'tan 1,7'yi çıkartırsak y'nin uzunluğunu bulabiliriz. Bu da ne oluyor? 1,8 oluyor. Sarı kaleme bakalım arkadaşlar. Sarı eşittir diyorum. Şurası tam 4,5, bir fazlası 4,6. Şu 4,6'ymış şu nokta. Şuraya baktığımda 6,5, 6,6, 6,7, 6,8 oldu tam burası. O zaman sarı olan kalemde 6,8'den 4,6'yı çıkarırsak buluruz. Kaç gelir çıkarırsak hatta 2,2 gelir. Son olarak maviye bakalım arkadaşlar. Maviyi de şuraya yazayım.
Mavi eşittir dedim. Şurası 8,1, 8,2. 2 tane geldiği için. Şuraya bakıyorum. 9'dan sonra kaç tane gelmiş? 1, 2, 3, 4 tane gelmiş. Burası da 9,4'müş. Şimdi mavi de 9,4 ile 8,2'nin arasıdır. Bunları da çıkarttığımızda ne gelecektir? 1,2 olarak gelecektir. Bu 3 kalemin uzunlukları toplamını sormuş arkadaşlar bize. Şimdi 1,8 ile 1,2'yi topladığımızda 3 geldi. 2,2 daha eklersek 5,2 yapacaktır. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. 14. sorudayız. A, B ve C kümeleriyle ilgili demiş. Şunlar biliniyor. A kartezyen B'nin şöyle bir alt kümesi varmış. B kartezyen C'nin de şöyle bir alt kümesi varmış. Burada birinci elemanlar A kümesinden seçilmiştir. İkinci elemanlar da B kümesinden seçilmiştir. O yüzden A kümesini yazacak olursak içerisinde 0 bulunduğu kesindir. 1 bulunur, 2 bulunur, 4 bulunur. Başka bir şey bulunuyor mu bilmiyorum. Ama bunların bulunduğu kesin. Peki B'yi yazıyorum şimdi arkadaşlar. B ikinci elemanlar da B'den seçilmiştir. 1, 2, 4 ve 5. Bunları yazıyorum. 1, 2, 4 ve 5 olarak yazdım. Şimdi daha fazla elemanı var mıdır? Olabilir de olmayabilir de. Ama bunların olduğu kesindir. Şimdi aşağıda da B kartezyen C'yi vermiş. Birinci elemanlar B'den seçilmiştir. Şimdi şuraya bakıyorum arkadaşlar. Eğer şurada yazmadığımız B kümesinin içerisinde burada yazmadıklarımız varsa ekleyeceğiz. Mesela 0 yazmamışız. O zaman 0 ekleyebiliriz mesela bunun içerisine. 1 burada var zaten. 3 yazmamışız. 3'ü ekleyebiliriz buraya. 4 zaten yazmışız. 4'ü yine yazmışız zaten. Peki. Bunlar var. Daha fazlası da var mı bilmiyoruz. Ama bunlar kesin var B'nin içerisinde. C'ye bakıyorum. Buradaki ikinci elemanlar da C'nin elemanıdır. Ne var? 1 var, 2 var, 4 var, 2, 4 tekrar etmiş. Dolayısıyla 1, 2, 4 her türlü C'nin içerisinde bulunacaktır. Daha fazlası da olabilir de olmayabilir de bilmiyoruz ama bunlar kesinlikle var diyeceğiz. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diye sormuş arkadaşlar bize. A kesişim B kümesi en az 4 elemanlıdır. Şimdi A kesişim B'yi biz bildiklerimizle yazacak olsak birler ortaktır, ikiler ortaktır, dörtler ortaktır. Hatta şurada 0 var, burada 0 var. Dolayısıyla sıfırlar da ortaktır. Şimdi A'nın da devamı olabilirdi, B'nin de devamı olabilirdi. Daha fazla ortak eleman olabilir. Ama bunu bilmiyoruz biz. En az diye soruyorsa şunların olduğu kesindir. Bu 4 tanesinin olduğu kesindir. O zaman gerçekten A kesişim B kümesi en az 4 elemanlıdır. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle baktığımızda arkadaşlar C A'nın alt kümesidir, A B'nin alt kümesidir. Şimdi burada bir yanıltma var aslında. Yani şu bulduklarımızla evet C A'nın A'da B'nin alt kümesi gibi görünüyor. Ancak biz C'nin belki mesela B'nin devamı gelmeyecek ama C'nin daha bir sürü sayı olarak devamını ekleyeceğiz. Bunu bilmediğimiz için şunu her zaman doğrudur diyemeyiz. İkinci öncülü eledim. Üçüncü öncüle bakıyorum. A kesişim B kesişim C. Üçünün kesişimi.
Ortak olan elemanlar 1 üçünde de var, 2 üçünde de var, 4 üçünde de var. Bunları aldık. Başka ortak olan eleman olabilir ama devamını bilmediğimiz için bu kümelerin başka hangi eleman olup olmayacağını da bilemiyoruz. En az 3 elemanlıdır diye sormuş. Evet, şu 3 tane eleman kesin olarak bulunacaktır. Daha fazlası olabilir de olmayabilir de, en az 3 elemanlıdır. Bu doğru. 1 ve 3'ten cevabımız Denizli seçeneği oldu. 15. sorudayız şimdi. Fx eşittir x birden büyük ya da eşitse x kare artı 1, x birden küçükse eksi x artı 3 fonksiyonu için fa eşittir 10 eşitliğini sağlayan birbirinden farklı a gerçel sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz buradaki a'nın birden büyük mü birden küçük mü olduğunu bilmiyoruz. İki farklı şekilde inceleyelim. A birden büyük eşit ise diyelim, bunu bir inceleyelim. Bir de a birden küçük ise diyelim, bunu bir inceleyelim. A'nın birden büyük olduğu durumda ne diyeceğiz? A kare artı 1 diyeceğiz buraya. Sonucun neye eşit olduğunu söylemiş? 10'a eşit olduğunu söylemiş. 1'i karşıya attım. A kare eşittir 9 olarak geldi. A bu durumda ya 3'tür ya da eksi 3'tür şeklinde iki farklı sonuç bulurum. Ancak biz soruya başlarken şuraya ne dedik? A birden büyük ise dedik. Eksi 3 geldi. Eksi 3 o zaman kabul edemem. Ama 3 zaten birden büyük olduğu için 3'ü kabul edebilirim. A 3 olabiliyormuş demek ki. Diğer ihtimale bakalım şimdi. A'nın birden küçük olduğu ihtimale. Bu durumda x yerine a yazdığımızda eksi a artı 3 gelecektir. Sonucun 10 olduğunu söylemişti. Eksi a'yı sağ tarafa atalım. Artı a olarak geçsin. 10'u da sol tarafa atalım. 3 eksi 10'dan eksi 7 gelsin. Eksi 7 zaten birden küçük olduğu için o zaman eksi 7'yi kabul edebilirim. A gerçek sayılarının toplamı demiş bize. Yani eksi 7 ile artı 3'ün toplamını soruyor. Eksi 4'tür. Cevabımız Adana seçeneği olur. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Devamını bir sonraki videodan izleyebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.